Küçükçekmece Spor'a üçüncü lig yolunda başarılar diliyorum. Good luck boys. Good luck boys.
Herkese merhaba. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sene hayatımızın en zor senesiydi. Ama her yorulduğumuzda birbirimize yaslandık ve bu durumdan daha güçlü e, ayrıldık. E, her şeyi başardığımız gibi bu sene şampiyonluğu da başaracağımıza inanıyorum. E, tüm takıma başarılar diliyorum.
Herkese merhaba. Ee, şu sıralar herkesin düşündüğü tek şey şampiyonluk kupası ve şampiyonluk kutlamaları diye düşünüyorum. Yani biz çok heyecanlıyız. Yani sene başından beri hep inandım. Ee, sonunun buraya geleceğini hep hissettiğimi söylemiştim. İnşallah e, Allah'ın izniyle o sona geldik. E, Allah hayırlısıyla nasip etsin. O kupayı alın ve şampiyon olun. E, evet istiyoruz ama olmazsa da dünyanın sonu değil. Bize siz lazımsınız. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyoruz. Ee, Allah hayırlısıyla nasip etsin. Ayağınıza taş değmesin. Hepinize başarılar diliyorum.
Babacığım seni seviyorum. İnşallah maçını kazan.
Canım benim, her şey gönlünce olsun. Çıktığın bu yolda başarılar diliyorum. İyi ki varsın. Seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum.
Çıktığınız bu yolun sonu umarım şampiyonluk olur. Şimdi emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Buradan eşime söyleyeceklerim, sen hiçbir zaman çok konuşan biri olmadın. Her zaman nerede ne yapacağını çok iyi bilirsin. Şimdi elinden gelenin en iyisini yapacağından eminiz. Seni çok seviyoruz. Her zaman arkandayız. Size şampiyonluk çok yakışacak. Başarılar.
Ben Yılmaz Coşkunçay'ın annesiyim. Oğlumla gurur duyuyorum. Gurur duymaya da devam edeceğim. Yavrularıma başarılar diliyorum. Küçükçekmece şampiyon.
Herkese merhaba. Uzun ve yorucu bir sezondu. Artık son iki maçınız kaldı. Bu son iki maçın sonunda hepinizden kızım için şampiyonluk istiyorum. Ve hep birlikte şampiyonluğu kutlayalım istiyorum. Hepinize yürekten başarılar diliyorum. Kocam seni çok öpüyorum. Allah yardımcınız olsun.
Herkese merhaba. Öncelikle hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Ve sevgilim, sen böyle maçları çok seversin. Elinden gelenin en iyisini yapacağına eminim. Sana çok güveniyoruz. Seni çok seviyoruz. Tüm dualarımla, kalbimle yanındayız.
Melikan kardeşim, öncelikle playoff'a kalma başarısı gösterdiğiniz için seni ve takım arkadaşlarını tebrik ederim. Playoff maçlarında da başarılar diliyorum. Sizlere güveniyoruz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur ve emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız.
Evet, herkese öncelikle merhaba. Bu sene bu motivasyon konuşmasında ben de varım. İlkancığım selamlar. Aylardır mücadele veriyorsunuz. Ee, antrenmanlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Erkek arkadaşımdan da bildiğim kadarıyla ve biraz az çok futbola ilgim olduğu için hani takip etmeye çalışıyorum yakından ben de. Ne kadar statta olamasam da.
Hepiniz elinizden gelenin en iyisini yaptınız şimdiye kadar. Playoff'a kaldınız. Bundan sonrası için de artık hani yüzünüz yüzünüz kuyruğuna geldiniz diyebiliriz. O kadar emeğin e, karşılığını artık alma vakti diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsunuzdur. O yüzden inşallah Allah yardımcınız olsun diyorum ve çıkın şu Beylerbeyi maçını alın. Ondan sonra zaten inşallah şampiyonluk kutlamalarını beraber statta yapacağımıza ben inanıyorum. Siz de kendinize inanın. Hepinize başarılar diliyorum.
Bu takımda herkesin çok fazla emeği var. Yeri geldi sakatlandınız, yeri geldi ailelerinizden ayrı kaldınız, yeri geldi psikolojik olarak zor dönemlerden geçtiniz. Ama artık son noktadayız. Herkes umarım emeğinin karşılığını alır. İnşallah şampiyon oluruz. İnşallah şampiyonluk kutlamalarını hep beraber yaparız. Herkese başarılar diliyorum.
Oğlum Veysel, her şeyi başarabileceğini biliyorum. Sen bunları yapabilecek kapasitedesin. Haydi Küçükçekmece şampiyonluğa haydi. Haydi, haydi Veysel, haydi Veysel, haydi. Şampiyonluğa haydi.
Herkese merhaba. Şampiyonluğu en çok biz istedik ve inanıyoruz şampiyon olacağız. Eşime, takım arkadaşlarına, yöneticilerimize, hocalarımıza playoff maçlarında başarılar diliyorum. Şampiyon Küçükçekmece Spor.
Herkese merhaba. Bol sevilmeli, sitemli, bazen de üzülmeli bir <laughs> sezonun sonuna geldik. Ee, çok emek verdiniz hepiniz. Umarım bu emeklerinizin karşılığını alırsınız. Artık son virajdasınız. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Eşime ayrı bir parantez açmak istiyorum. Sen Recep Akkemik'sin ve bir Akkemik asla kolay yetişmiyor. Kendi değerini hiçbir zaman unutma. Kafana kuvvet diliyorum bu iki maçında. Seni seviyoruz. Başarılar.
Galataların oynadıkları futbolu oynasınlar, kesin şampiyonlar Küçükçekmece Spor.
Üçüncü lig yolunda tüm Küçükçekmece sporlara, futbolculara başarılar diliyorum. Başta oğlum olmak üzere.
Ee, tüm küçük çekmece sporcularımıza öncelikle başarılar diliyorum. İnşallah kupayı alırlar.
Küçükçekmece şampiyon bana tablet alacakmışlar.
Merhabalar, İsviçre'den size selamlar yolluyorum. Ee, playoff'larda herkese başarılar diliyorum, bol şanslar. Ben inanıyorum ki bu şampiyonluğu getireceksiniz ki bence olur. Böyle düşünelim. Çünkü ben böyle şeylere çok önem veririm. yedi yedi yedi. <laughs> Ee, Mertcan'a da küçük bir notum var. Sen zaten zirveyi yaşamış bir insansın. Ee, sağ yüreğinle çık. Her şeyi unut, o anı yaşa ve eğlen. Tabii ki bir gol bekliyorum.
Küçükçekmece Spor'a, hocası Süleyman Bey'e ve tüm ekibe başarılar dilerim.
Canım oğlum Batoş'um, ilk göz ağrım. İnşallah iyi yerlere gelirsiniz. Senin çabaladığın emeklere karşılık şampiyon olursunuz. Allah'a emanet olun.
Numan oğlum, futbol hayatında başarılar diliyorum. Küçükçekmece Spor o sene bu sene olsun. Oğlum, senin futbolcu kişiliğin ve ahlaklı duruşunla her daim gurur duydum. Gurur duymaya da devam edeceğim. Küçükçekmece Spor playoff maçlarında sizlere başarılar diliyorum. O sene bu sene olsun.
Seni çok seviyorum abi. Sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. İyi ki benim abimsin.
Seni çok seviyoruz Numan. Her şey gönlün kadar güzel olsun. Sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Bahoz'un abisiyim. Bahoz'a, tüm takım arkadaşlarına, teknik ekibe bu yolda başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olursunuz, lige yükselirsiniz.
Merhabalar, ben Emircan Demir, Alaaddin Demir'in oğluyum. Herkese başarılar diliyorum. Ee, babacığım, seni çok seviyorum. İnşallah e, bu emeklerin ki arkadaşlara dahil hiç kimsenin emekleri boşa gitmez. Şampiyon, olaca- şampiyon olacağınıza canı gönülden inanıyorum. Ee, kimsenin emekleri boşa gitmeyeceğine inanıyorum. Allah Teala hepinizi muvaffak eylesin. Ee, sizleri seviyorum. Babacığım ellerinden öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Ben Hami Baran'ın dayısı olarak playoff turnuvalarında başarılar diliyorum. İnanıyorum sizlere. Küçükçekmece tüm camiaya Virüs Lig'de başarılar diliyorum.
Oğlum Sinan, sana sonsuz güveniyorum. Yüzdünüz yüzdünüz, işin sonuna geldiniz. Zaten seni biliyorum, finallerin adamısın. İnşallah bu yolun sonu şampiyonluk olur. Sana, takım arkadaşlarına, yönetime, taraftara, malzemecisine kadar e, teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu işin sonu şampiyonlukla biter. Size sonsuz başarılar diliyorum.
Size güveniyoruz abi. Kupayı almadan gelmeyin.
Varınızı yoğunuzu verin. Bu maçı alacaksınız inşallah.
Haydi Çekmece.
Haydi semtim. Tam zamanı.
Herkese merhaba. Öncelikle bu zor sürecinde Cemal'e olan destekleriniz için başkanımıza, hocalarımıza, yöneticilerimize, takım arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Onun moral ve motivasyonu için bu gelecek olan şampiyonluk çok değerli. Hepiniz adına tüm sezon boyunca verdiğiniz emeklerin karşılığını almanızı diliyorum. Umarım bu yolun sonu şampiyonluk olur. Son olarak da Cemal'cim, seni çok seviyorum. <laughs> Her zaman yanındayım. Biz her zaman biliyorsunuz zoru daha çok sevdik. Bunu da aşacağına inanıyorum. Daha güçlü döneceğini düşünüyorum.
E, kendinize iyi bakın. Playoff maçlarında hepinize başarılar diliyorum.
Ömer, yeneceğinize inanıyorum. Sana bu maçta başarılar, sana ve arkadaşlarına bu maçta başarılar diliyorum. İnşallah yenersiniz. Allah'ın izniyle maçı alacaksınız. Bundan eminim. Ve üç, bir dahaki maçı alıp üçüncü lige yükseleceksiniz. Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok. Bak Emir de burada.
Ömer.
Emir de. Ömer başarılar de bakayım. Ömer. Başarılar de. Başarılar diyor. Evet. Emir de sana Ömer başarılar diliyor. Allah'ın izniyle e, hafta sonu güzel bir maç çıkartıp yeneceksiniz oğlum. Bundan hiç şüphem yok. Bütün teknik ekibe, başkanınıza, taraftarınıza sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.
Üçüncü lig yolunda Ömer ve takım arkadaşlarına başarılar diliyoruz.
Başaracağınıza inanıyoruz.
Barış, sana güveniyorum. Bu yıl çok emek verdiniz. İnşallah şampiyon olacaksınız. Seni seviyoruz.
Sana, takımına ve arkadaşlarına güveniyorum Kadir'cim. Başarılar diliyorum.
Güveniyorum sana abicim.
Ömer oğlum, pazarki maçınızda başarılar dilerim. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Seni seviyoruz. Başarılar.
Canım abim Ömer İnan. Ee, önündeki bu maçı umarım kazanırsınız. Zaten çok yeteneklisin. Bu maçı da alacağınızı düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Abicim bu hafta oynayacağınız maçta başarılar diliyorum. Umarım yenersiniz. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Seni seviyoruz. Her zaman yanındayız. Destekçiniz.
Trabzon'dan merhaba. Hepinize tek tek başarılar diliyorum. Yolun sonu üçüncü lig. Küçükçekmece Spor.
Merhaba, biz Orhan Saraçoğlu'nun yeğenleriyiz. Hepinize tek tek başarılar diliyorum.
Şampiyon olacağınıza inanıyoruz. Buraya kadar geldiniz. Buradan sonrası artık sizin hakkınız. İnşallah şampiyon olursunuz. Bütün takımı destekliyoruz.
Unutmayın, hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez.
Başarılar diliyoruz.
Merhaba, ben Uğur Hoca'nın kardeşiyim. Üçüncü lige giden bu yolda tüm futbolcular, teknik ekibe hepsine başarılar diliyorum. Umarım başarırsınız, sizinle birlikteyiz.
Ensar dayıma ve Küçükçekmece Spor Kulübü'ne şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Şampiyon Küçükçekmece Ensar dayıma başarılar diyorum.
Herkese merhabalar. Öncelikle bizi bu mutluluğu yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah Beylerbeyi maçını kazanıp emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum.
Herkese merhaba. Ben Eda, Erhan Hoca'nın eşiyim. Yarı final maçının önemi çok büyük. Herkesin aklında yalnızca kazanmak olduğuna eminim. Buna kalpten inanıyorum ve biliyorum. Yönetim başta olmak üzere tüm oyunculara ve sevgili eşim Erhan'a başarılar diliyorum. Tüm kalbimle siz mücadele ederken ben de tribünden sizi destekliyor olacağım. Başarılar dilerim.
Merhaba Çekmece Spor. Güzel bir sezon geçirdiniz. Güzel başarılar elde ettiniz. Şimdi sıra son adımda. Bunu da yapacaksınız. Biz size inanıyor ve güveniyoruz. En başta Zeki Hocam, siz oyuncularına sonsuz derecede güveniyor. Bunu yapabileceğinizi o takımı ilk geldiğin günden beri her daim dile getirmekte. Buna inanıyor. Biz de inanıyoruz. Neden olmasın? Şampiyon olalım. Zeki Hocam bunun için çok çalıştı. Ve sonuna kadar da hak ediyor. Tıpkı sizin gibi, tıpkı başkanımız gibi, tıpkı küçük çekmeceliler gibi. Kupayı alıp gelin. Hep beraber zaferi kutlayalım.